Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Ben Kardelen. Bu arada hesabımı göstermem. Star Hediyesi bakalım ne çıkacak. Tabii güzel bir şey. Aha. Şimdi taktik yapalım. Bir. Aha. Dur, bismillahirrahmanirrahim. Gözüne basacağım bir tane. <gasps> Oha, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ağzına mı bassam? Ya destansı kaldı. Neyse, iyidir. 5000 kredi. Bu benim fakir hesabım sanırım. Fakir hesabımı güçlendireceğiz. Şurada kaydı durdurmadan size şuraya alayım. Bakalım bakalım bakalım. Vay, 10 güç puanı, savaşçı puanı, DP puanı diyordum. Evet, bunu alalım. Ay, alamadık. Aldım mı? Aldım. Tamam. Evet, kostüm aldık arkadaşlar. Şimdi set diyeceğim. Oh my god. Oyuncu simgesini hemen değiştireceğim arkadaşlar. Bunlara bakalım. Arkadaşlar bu arada bazı kişiler bunları almadan böyle çok güzel duruyor. Fakat ben alıyorum çünkü yani içim hep bir şeyler bir şeyler oluyor, bilmiyorum. <laughs> Şimdi bana oyuncu simgesi verdi. Bunu da tutacağım, evet. En sevdiğim savaşçı da benim aslında Frank. Ama Mortis yapacağım. Neyse. Savaş topu oynuyorum ama burada da bir tane star hediyesi varmış. Tık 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 tık. Neyse. Bu arada bana bu hesapta sanırım hatırladığım kadarıyla hiç efsanevi çıkmadı. Çıkar mı bilmiyorum. Üf, ne oluyor ya? Bu ya şey de çok kasıyor dükkan. O mesajlar geliyor. Neyse. Şu şeyleri alalım hemen. Ben tabii de savaş topunda yavaş savaş. Bakalım ne mesaj gelmiş. Evet. Ay, tabletime vurdum yanlışlıkla. Allah. Evet, bakalım kazanacak mıyız? İnşallah kazanırız. Takımımız iyi gibi duruyor. Ben bunları hemen öldürürüm tabii ki de. Hoş. Aa hayır, bak internet lütfen. Arkadaşlar Brawl Stars'ı en nefret ettiğim. Valla Brawl Stars'ı eğer bırakırsam bu internet yüzüne bırakırım arkadaşlar. Hayır.
Gerçekten bak. At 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 atsana dayı. Ay, arkadaşlar gerçekten ben çok sinirleniyorum. Bir de pas falan atmıyorlar. Biz kazandık. Yıldız oyuncu Frank ama ben iki kişiyi öldürmüşüm. Şu an benim yıldız oyuncu olmam gerekiyordu ama neyse. İki golü de o attığı için sanırım. Ben olmasam bu arada yapamayacak. <laughs> Ay hayır ya. Çıkayım mı? Çıkmak istiyorum ben. Çıkamadım. Hikaye sen de mi? Neyse şarkı söylemeyeceğim. Telif yemek istemiyorum. Evet hadi ya. Bunda 2 saat beklemek gerçekten çok sıkıcı. Ya gidin ya. Ay öleceğim. Ben şimdi bir gol atmaz mıyım? Bir dakika. Attım. Orada neden pas atamadım bilmiyorum. Niye veremedim bilmiyorum. Şöyle hemen şunları bir öldürelim. Değil mi? Ay git. Allah Allah. Sapık gibi <laughs> peşimde yemin ederim. Atacaklar bence. İnşallah. Evet attılar. Bravo bize. Biz atmış. Biz yalnız. Evet. En çok aşağılayıcı buymuş. Ben bu arada karakterimi değiştireceğim. Aslında ben bu karakteri çok severim. Penny, Penny, Penny. İşte. Hadi ya çıldırır mısın arkadaş? Hep Ender gelir zaten. Bir tane daha var mı? 1, 2, 3, 4. Şimdi neden hiçbir şey gelmiyor? Bir de bu fakir hesabım yani. Maşallah şeyler geldi. Hemen toplayacağım arkadaşlar. Ya da videonun sonunda mı toplasaydık? Evet. Bundan sonra hep videonun sonunda toplayacağım arkadaşlar. Ne alsam Frank alacağım ve Frank 10 seviye yapamıyorum. <laughs> 9 yaptım değil mi? Bakayım. Yok 8 yapmışım ya. Neyse yapacak bir şey yok. Ne oldu? Ha tamam. Evet oynayalım. Bu arada arkadaşlar bu serilerin devamı gelmesini istiyorsanız aşağıdan abone olmayı unutmayın. Instagram'ım da zaten koymuşumdur açıklamaya. İnşallah koymuşumdur. Koymamışsam koymamışımdır. Kanalımdaki açıklamaya koymuşumdur. Videodaki açıklamaya değil. Oradan <laughs> takip edebilirsiniz. Bu hikaye yalan. Hikaye seninle başladı. Oha kalp yapmışım.
Ne oluyor ya? Kız bekletti. Ben Frank'i için içlerinden geçmez. Bak şu Emz çok iyi. Emz bende var mı bilmiyorum. Yok evet yok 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 yok. Şimdi gidin. Git kanka. Git kanka. Kanka git. Hayır hayır atacak atacak atacak. Ay ay arkadaş ay, acayip korktum ben ya. Kanka Emz acayip korkaksın biliyorsun değil mi? Arkadaşlar Emz çok korkak biri. Önünü açtım. Açtım önünü. Aferin. Bravo. Aferin. Helal. Ne ultim gelmemiş mi? Gel kanka gel. Hoppala. Lan ben niye yapamadım? Hayır. Hayır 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 hayır. Bak ben şunu açayım. At. At çabuk at. Çabuk at. Abi siz nesiniz ya oğlum? Bana at, pas at oğlum, pas atsana. Ay kafayı yiyeceğim arkadaşlar. Gerçekten kafayı yiyeceğim. İlla bakın şurada. Aa, bu adınız adın adı adı ad ad. <sighs> Bir dakika çevirsem. Adının çıkmasını istiyorum. Ya arkadaşlar ben ne biçim bir takımdayım gerçekten ya, istemiyorum ya. Üf, ay gelme sen de ya, Allah için Nita ya. Üf, gelmiş Allah'ın belası ya. Bakın arkadaşlar, eğer takım maçlarında oynuyorsanız birbirinize pas atın. Abi pas atsana. Oğlum kendi şeylerini. Nasıl bir şeysiniz cidden? Hayır, hayır, hayır. Hikaye sen mi başladın? Sen garam. Biliyorsan tamam, gelme istemem. Bırak. Hadi at lan. Heh. Atamazsa yani. Bir de atmasın bir sıkıyorsa. Öleceğiz ama. Atın hadi. Helal. Ya bir daha atmayın ya. Bakın arkadaşlar bütün şu duvarları ben kırdım. Abi nasıl yıldız oyuncu olabiliyor ya? Sanki bu Nita'nın ben gelmeyeceğim arkadaşlar. Girmeyeceğim ya. Allah'ım ne kadar kötü. 26 kupa kazandım. Dediğim gibi arkadaşlar en son yapacağım. Bunu da en son yapacağım bu. En son bakacağız videonun sonunda.
Oh, Frank vs Frank. Sizce kim var arkadaşlar? Bu benim için gerçekten zorlu bir maç olacak. Kanka aldım. Maçı ben kazanırım gibime geliyor. Zaten benim kupam... At kanka. Abi bak zaten canı düşük, tamam mı? Gidiyor gidiyor atmıyor oğlum. Kafayı yiyeceğim. Ne? Oğlum bak ben çok sinirlendim, tamam mı? Bunu yap işte. Bunu yapmak çok mu zor? Zaten oraya gelene kadar kanka. Yani çıldıracağım arkadaşlar. Gerçekten çıldıracağım ya. Ay 100 kupa yaptık bunu, aferin bize. Gelmek istemem. 13 kupa.
Karne.
Ne?
2 dakika üstünde iş. Oradan Montu'yu var.
Ne?
Montu'yu var.
Gelmek istemem. Hayır. Arkadaşlar. Bu son maçımız olsun. Bu son maçtan sonra da şey yapalım. Videoyu bitirelim ve bunları falan açalım sizlerle beraber. Ben bu arada ana hesabımla video çekmemi istiyorsanız bu abone olup like atın yani bir zahmet. Tam şu an ben balkondayım, bu yüzden güneş falan yansıyor, kötü oynayabilirim. Hay Edgar'ımız var ya. Of, Edgar'a bayılıyorum. Kızlara bayılıyorum. Sonra da ayılıyorum. Hayır. Edgar çok iyi oynuyor ama ya. Ben bir de 100 kupayla girdim ya gerçekten. Oğlum oynasana bak, AFK'lardan nefret ediyorum, tamam mı? Nefret ediyorum. Abi madem şey yapacaksın. Ay bu maç iyi sürecek ha. İyi, gerçekten iyi sürecek. Kanka hadi as. Abi biz alamayacağız sanırım ya. Evet oğlum mal mısın? Senden nefret ediyorum ya. Has. Hiç bok yapamaz ki arkadaşlar, ben ağlarım. Şakasını diyorum bu arada, <laughs> ağlamam. Şimdi şey diyecekler kanka abart Feriha falan. Kızlara bayılıyorum. Sonra da ayılıyorum.
Oğlum ne olur atın be çocuğum ya. Arkadaşlar sanırım bu maç sanırım bitmeyecek. İyi ki dedim. Kızlara bayılıyorum. Sonra bayılıyorum. Oğlum sizin ben beyninizi tüküreyim. Gerçekten bakın orada Edgar'ı öldürüyorum, tamam mı? Öldürmeye ne bir de vuruyor, gerçekten çıldıracağım. Benim de ulti işe yarasa zaten. Allah bela atsana oğlum. Bu gerçekten zekasız. Bak arkadaşlar gerçekten videodayım. Ben gol atacağım arkadaşlar. Attım attım hadi. Hayır ya arkadaşlar. <laughs> Ağlayacağım ya, çıldıracağım bak. Yemin ederim bak atarsa valla çok kötü olur. Daha 10 saniye vardı ya. Niye bitirdiniz ki? Cidden niye bitir? Bakın arkadaşlar 9 kere ben öldürdüm. Yarısını ben öldürmüşüm çocuğun ya. Ya hiç yapmadılar ki Allah rızası için ya. Üf. Neyse acayip bu arada şey kazandık. Oo 7. Neyse arkadaşlar şimdi açmaya başlayalım. Ben açtıktan sonra videoyu bitireceğim zaten. 7 o ana elmas iyidir. Şimdi şu sürpriz kutuyu rastgele açacağım arkadaşlar. Evet açtım öylesine. Zaten bir <laughs> şey gelmeyecek. Neyse en son o star hediyeleri açarız. Çok da bir şey <laughs> kazanmamışız arkadaşlar. Evet, taktik bombastic side eye. Hadi ya. Şimdi arkadaşlar sizin için falan diyeceğim. Bu sizin için. Kedim için. Abim için, annem için, babam için. <laughs> Nasıl bir ya. Arkadaşlar hiçbir şey gelmeyeceği çok malumdu zaten. Ne oluyor ya? 84 Amazon var mı benim? Yok ya. Yok ya. Yeni etkinlik açılmış. Vay canına. Of arkadaşlar. Aa yeni savaşçı alabiliriz. Tamam ablam. Ablam yalnız. Ahem. Hadi ya. Seni mi bekleyeceğim oğlum? Ender savaşçı. Ay arkadaşlar. Hangisini açayım ki? Bilmem ki. Vallahi ben bilmem. Kızlara bayılıyorum. Şunu alacağım. Bu çok yaygın. Yani herkeste var ama acayip güzel karakter. Ve ben sevdiğim ender karakterlerden biri.
Edgar destansı mıydı? Oha, bunu da alıyoruz. Vay canına. Neyse arkadaşlar, videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadar. Sizleri çok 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 seviyorum. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Bu arada PK <laughs> Brawl Stars hesabımla arkadaş isteği atmak için buradan atmayı unutmayın. Yani atmak istiyorsanız atabilirsiniz. Sizleri çok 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 seviyorum. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Benimle kalın.